Değişik branşlarda konu uzmanlarıyla bir araya getiren Doğal Hayat Koruma Vakfı'na, e, şahsım, tarımsal kurumum, Tarımsal Mekanizasyon ve Bilişim Teknolojileri Araştırma Grubu adına çok teşekkür ediyorum. Ben burada sizlere TAYGEM çatısı altında onarıcı tarımın önemli bir kısmını teşkil ettiğine inandığım koruyucu toprak işleme hakkında yapılan çalışmalar ve bu çalışmalardan bir takım verileri paylaşmak istiyorum. Sunuma geçmek istiyorum. Ee, son yıllarda e, dünyadaki dünya nüfusundaki artış ve beslenme davranışlarındaki değişimle birlikte küresel gıda talebini arttırmıştır. Bunun sonucunda arazi kullanımının genişlemesi gerçeği, toprak sistemi üzerindeki gıda güvenliği, su güvenliği, enerji güvenliği, biyoçeşitlilik ve diğer ekosistem hizmetleri gibi fonksiyonları gerçekleştirmeye devam etme kapasitesi için risklerin artmasına yol açan çevresel baskıyı arttırmıştır. Kişi başına düşen işlenebilir alan azaldığından birim alandan birim zamanda daha yüksek üretkenlikte üretim yapmak için uygulanan araçlar çevre kalitesini tehdit etmektedir. Bu nedenle bugün tarım bilimcileri ve yöneticilerinin mücadele etmesi gereken zorluk, verimliliği artırmak, aynı zamanda toprak, su ve hava içeren çevrenin kalitesini korumak ve iyileştirmektir. Tarımsal uygulamalar üretim kaynaklarına mümkün olduğunca en az miktarda zarar verecek uygulamalar şeklinde tasarlanmalıdır. Ekosistem sürdürülebilirliği için en büyük problemlerden birisi toprak ve suyun korunmasıdır. Temiz su kaynakları üzerinde artan baskı, suyu olan ihtiyaçları en üst seviyelere çıkarması, sulu tarımda su tasarrufuna yönelik farklı stratejilerin uygulanmasını zorunlu kılmaktadır. Bunun yanında artan çevre bilinci, ekonomik ve sürdürülebilir tarımsal üretimin gerekliliği sonucunda dünyada son yıllarda tarımda toprak işlemede köklü değişiklikler meydana gelmiştir. Bu değişimler sonucunda koruyucu toprak işleme uygulamalarından geleneksel toprak işlemeye alternatif olan doğrudan ekim uygulamaları yaygınlaşmaktadır. Doğrudan ekim toprağı koruyarak, toprak ekolojisini iyileştirerek, buharlaşmayı ve yüzey akışını azaltarak, suyu koruyarak ve çevresel faydalar sağlayarak tarımsal üretimin sürdürülebilirliğine katkıda bulunmaktadır. Şimdi ben e, bunun tarih, e, tarihçesinden biraz bahsetmek istiyorum toprak işleminin. Pulluk tarımının yapılmaya başlandığı ilk yıllarda geliştirilerek önce insan sonra hayvan gücüyle çekilmiş ve, son, ve toprak işleme amacıyla kullanılmıştır. Toprak yüzeyini ters, ters yüz eden ve bu yüzden de daha iyi ot kontrolü sağlayan ilk modern pulluklar on dokuzuncu yüzyılda kullanılmaya başlanılmıştır. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Almanya, Hollanda ve İngiltere tarafından geliştirilen toprağı yüz otuz beş derece çeviren ve ot kontrolünde çok iyi olan kulaklı pulluğun hemen hemen mükemmel şeklini almasına neden olmuştur.
on sekizinci yüzyılın sonunda kıtlık ve ölümü önleyen bir, bu pulluk o zamandan beri Avrupa'nın her tarafına yayılan ve geleneksel aletlerle kontrol edilemeyen ayrık otunu etkin olarak kontrol edebilen tek alet olmuştur. Modern pulluk Avrupa'yı kıtlık ve ölümden korudu, koruduğundan tarımın modern sembolü olarak kabul edilmiştir. Pardon. Şimdi bu ülkemizde e, e, koruyucu toprak işleme konusunda biraz da bilgi vermek istiyorum. İnsanlar kas gücüyle arazinin belli miktarını belli derinlikte işleyerek doğrudan ekim ve azaltılmış toprak işlemeli ekim yöntemini eski zamanlardan bu yana kullanmışlardır. Örneğin eski Mısırlılar ve Güney Amerika'nın Andes bölgesinde yaşayan İnkalar kazık kullanarak toprakta çukur açmışlar ve işlenmemiş toprağın içine elleriyle tohum bırakmışlardır. Modern dünyada makineli tarım, ürünlerin toprak işlemeden yetiştirilmesi uzun zaman önce denendi. Fakat bu teknik e, modern herbisitlerin gelişine kadar pratiğe aktarılamamıştır. bin dokuz yüz kırklı yıllara gelindiğinde Edward Falconer isimli kişi Pulluk Adamın Delilikleri adı altında bir kitap yayınladı ve bu pullukla toprak işlemeyi elimine ederek azaltılmış toprak işlemeli ekimin değişimini başlatmıştır. Bu çalışmaların e, daha sonra bin dokuz yüz kırkların sonunda Kuzey Carolina'da Kligman, bu, e, Kligman'ın doğrudan ekim uygulamaları raporunda İkinci Dünya Savaşı esnasında geliştirilen bitki büyüme düzenleyicilerinin tanıtımıyla bin dokuz yüz kırklı yılların sonunda dikkatler e, azaltılmış toprak işlemeye yönelmiştir. bin dokuz yüz elli beşte parakuat bulunuşu ve bin dokuz yüz altmış birde ticari olarak piyasaya sürülmesi Imperial Chemical Company ve I C gibi diğerlerini e, İngiltere, Amerika ve baş, başka yerlerde doğrudan ekim araştırmalarını yönlendirmiştir. Ülkemizdeki kısaca tarihçesine de değinmek istiyorum. Ülkemizde yağışa dayalı tarım koşullarında toprak işleme tekniği ve nadas tahıl münavebe yöntemi ile ilgili araştırmalar bin dokuz yüz otuz bir yılında Ankara Zirai Araştırma Enstitüsü ile Eskişehir Dry Farming İstasyonu'nda başlamıştır. Yapılan bu çalışmalar Orta Anadolu'da yağışa dayalı tarım koşullarında uygun nadas yöntemleriyle toprak işleme şekli ve toprak işleme zamanının ürün verimi üzerindeki etkisini belirlemek için bin dokuz yüz otuz bir ile altmış bir yıllar arasında yürütülmüştür. Yapılan bu çalışmalar daha çok uygun nadas yöntemleri ile toprak işleme zamanı ve toprak işleme şekli çalışılmış, toprak işlemenin özellikle kurak bölgelerde derin sürümün verimini azalttığını vurgulamışlardır. Biz koruyucu toprak işleme sistemleri olarak, toprak işleme sistemleri olarak ikiye ayırdık. Ee, bizim araştırma gruplarımız olarak. Bunlar geleneksel toprak işleme ve koruyucu toprak işleme. Daha sonra koruyucu toprak işleme de kendi arasında azaltılmış minimum nem engelli şerit halinde sırta ekim ve toprak işlemesi tarım veya doğrudan ekim olarak sınıflandırdık ve yapılan araştırmalarda bu kategorilerde devam etti.
Şimdi ben sizlere <clears throat> ülkemizde birçok bölgede koruyucu toprak işleme çalışmalar yapılmış ve halen daha bu çalışmalar devam etmektedir. Ancak bu uygulamaların yeni alanlara teşvik edilebilmesi için yerel çevre koşullarındaki sonuçlar hakkında bilgi üretilmesi gerekmektedir. Bilindiği gibi ülkemizin farklı bölgelerinde koruyucu toprak işleme ve etkin ekim yöntemleri ile ilgili çalışmalar bir süredir yapılmaktadır. Ancak bu çalışmalar ülke çapında gerektiği gibi disiplin edilemediğinden istenilen düzeyde yaygınlaştırılamamıştır. Tarımsal Araştırma ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne, Müdürlüğü'ne bağlı kırk dokuz Araştırma Enstitüsü'nden tarımsal mekanizasyon bölümlerinin yoğunlukta olduğu yaklaşık on dokuz enstitüde araştırmaları devam eden koruyucu toprak işleme, ekim yöntemlerine ait bilgilerin bir format dahilinde yapılması ve toplanılması, ülke genelinde yaygınlaştırılması, çiftçi düzeyinde kullanılır hale gelmesi ve bundan sonra yapılacak çalışmalar için de altyapı oluşturulması amaçlanmış ve bu konuda gerekli çalışmalar başlatılmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kırka yakın e, önceden yapılmış çalışmalar mevcuttu. Bu çalışmaların içerisinde agronomi ağırlıklı çalışmalar yer almıştı. Daha sonra T G M'de Tarımsal Mekanizasyon ve e, Bilişim Teknoloji Bölümü kurulduktan sonra e, bu çalışmalar e, on bir çalışma e, bir format adı altında başlatıldı. Ve bu çalışmalar mavi olarak gördükleriniz şu anda devam eden çalışmalarımız ve bu çalışmaların beşi sonuçlandı, altısı devam ediyor. Ve önümüzdeki iki yıl içinde de bu diğerler hepsi sonuçlanmış olacak. Bu arada iki bin yirmi üç yılında yapılan bizim e, araştırma pro, program değerlendirme toplantılarımızda da iki yeni proje bu e, sisteme dahil edilmiştir. Bu on dokuz enstitü görmektesiniz. Mersin, Gaziantep, Yalova, Kırklareli, Tekirdağ, Konya, Adana, Erzurum, İzmir, Şanlıurfa, Diyarbakır, Eskişehir, Samsun, Malatya, Tokat, Aydın, Ankara, Konya ve İzmir enstitülerimizde bu tür çalışmalar yapılmıştır. Bunun dışında iki bin on sekiz yılında ülke genelinde Türkiye Koruyucu Toprak İşleme ve Doğrudan Ekim Araştırmaları, Uygulamaları ve Yaygınlaştırılması adı altında ülkesel bir entegre projemiz kuruldu. Ve on enstitü on bir proje ile bu sisteme dahil oldu. Az önce bahsettiğim gibi iki yeni çalışmada eğer gruptan geçerse A Y K'dan bunlar da bu, buna dahil olmuş olacak. Ülkesel olarak yürütülen bu çalışmada bu amaç için üretilmiş alet ve ekipmanlar kullanılarak tarım havzaları koşullarında ürün desenine ve üretim periyoduna göre en uygun ekim yöntemiyle bu yöntemlere uygun kuru şartlarda münavebelerin kaldırılması, su ve gübre kısıtı gibi gübreleme ve bitki sıklığı gibi konularda ihtiyaç duyulan veriler elde edilmiştir.
Ayrıca toprak işleme ve tohum yatağı hazırlama esnasında havaya karışan toz miktarı, toprak işleme sonucu topraktan atmosfere yayılan karbondioksit oranı ile yakıt tüketimi en aza indirilmiş ve çevre kirliliğinin azaltılmasına önemli katkı sağlayacağı belirtilmiştir. Bu on bir çalışma toplamda TAGEM araştırmaların TAGEM e, Genel Müdürlüğü'nde bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin altı yüz seksen bir T L'lik bir e, destekle bu çalışmalar devam etmiştir. Dediğim gibi beş tanesi sonuçlandı. altı tanesi de önümüzdeki yıllar sonuçlanacak. Bu proje, bu çatı proje devam ettiği sürece bu Ar-Ge araştırması yapan tüm enstitülerden veya başka kurumlardan da bu çatı altında projeler devam edecektir. Çünkü bu çatı proje devamlı bir şekilde TAGEM'de canlı tutulmaya çalışılacaktır. Biz bu çalışmada özellikle bir format adı altında çalışmalar yapılması için bir takım hocalarla çalıştık. Erdem hocama da buradan saygılar sunuyorum. Bu grubun kurulmasında ve bu projenin başlatılmasında çok büyük katkı ve emekleri vardır. Onu da şahsım adına ve grubum adına selamlıyorum, saygı sunuyorum. Burada kimyasal analizlerimizi, yapacağımız analizleri belirledik. Elverişli fosfor, alınabilir potasyum, elektriksel iletkenlik, organik madde ve kalsiyum karbonat. Toprağın fiziksel analizleri içerisinde de toprak tekstürü tayini, penetrasyon direnç ölçümleri, toprak hacim ağırlığı, porozite ve nem içerikleri, ayrıca toprakta nem birikiminin takip edilmesi için otuz altmış doksan santim derinliklerinden numunelerin alınması ve strüktür stabilite indeksinin belirlenmesi şey, kabul edildi. Daha sonra bitki gelişim parametrelerinden tarla filiz çıkışı, ortalama çimlenme süresi, tarla filiz çıkış derecesi, yabancı ot miktarı, verim, tarla ve anız koşullarının belirlenmesi. İşletme parametreleri, güç tüketim ve enerji değerlerinin belirlenmesi adı altında yakıt tüketim değerleri belirlendi. İş başarılarının belirlenmesi, makine iş gücü ve insan iş gücü ihtiyaçlarının belirlenmesi yapılıyor. Enerji etkinlik analizlerinde enerji oranı, özgül enerji, enerji üretkenliği, net enerji verimi değerleri, parametreleri incelendi ve en sonunda da maliyet analizleri yapıldı. Şimdi ben size e, yıllar önce yaptığımız bu çalışmalardan elde ettiğim gerçek rakamları paylaşmak istiyorum. Daha sonra e, görsel olarak birkaç e, e, slide sunacağım. Doğrudan ekim uygulamasının geleneksel uygulamaya göre yüzde yetmiş sekiz daha az çeki kuvvetine, yüzde doksan üç daha az çeki gücüne, yüzde yetmiş yedi daha az yakıt tüketimine, yüzde yetmiş sekiz makine ve yüzde altmış oranında da daha az insan iş gücü gereksinimi olduğu belirlenmiştir.
Birim alanda hektarda yani toprak işleme ekim için gerekli zaman geleneksel toprak işlemede yedi nokta altı saattir iken doğrudan ekim yönteminde beş kat daha az zamanda gerçekleştirilmiştir. Özellikle çevreyi geleneksel uygulamaya göre yüzde yetmiş yedi daha az kirleten ve bir kilogram sılajlık mısır üretimi için üç nokta yedi kat, bir kilogram buğday üretmek için üç nokta dokuz kat, bir kilogram ayçiçeği üretmek için dört nokta iki kat daha az karbondioksit salımı gerçekleştiren doğrudan ve azaltılmış toprak işleme ekim uygulamaları ile küresel ısınmanın da önüne geçebilmek ve insanlara daha kaliteli, daha temiz bir çevre, çevrede yaşama imkanı sağlayacaktır. bir metreküp suyla geleneksel uygulama ile otuz nokta dört kilogram sılajlık mısır elde edilirken doğrudan ekimde yüzde on bir nokta üç daha fazla ürün, otuz üç nokta dört kilogramlık bir ürün elde edilmiştir. Verimdeki bu değişim suyun yüzde yetmiş beş kısıt uygulamasında daha etkili olmuş. Geleneksel toprak işleme uygulamasında bir metreküp suyla on yedi nokta dört kilogram verim elde edilirken doğrudan ekim uygulamasında yüzde on beş nokta üçlük bir farkla bir metreküp suyla yirmi nokta bir kilogram verim, verim değerine ulaşılmıştır. iki bin on altı yılı F A O verilerine göre bu sistem dünyada yaklaşık yüz altmış milyon hektar alanda uygulanmaktadır. Kuzey Finlandiya'dan Afrika'nın tropik alanlarına, Kenya ve Uganda, deniz seviyesinden üç bin metre yüksekliğe kadar Bolivya ve Kolombiya, kurak bölgelerden iki yüz elli milimetre yıllık yağışı alan Fas ve Batı Avusturya ile çok aşırı yağış alan Brezilya iki bin milimetre veya Şili üç bin milimetre kadar farklı ekolojik koşullarda başarıyla uygulanmıştır. Yaklaşık yirmi dört milyon hektar olan Türkiye bitkisel üretim alanlarının hemen hemen tümünde doğrudan ekim dışındaki koruyucu toprak işleme yöntemlerinden en az biri uygulanabilir. Münavebe için gerekli alanlar da dikkate alındığında Türkiye bitkisel üretim alanlarının yüzde altmışında kadarın üzerinde doğrudan ekimin uygulanabileceğini göstermektedir. Şimdi ben size e, bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında başlayan e, toprak işleme çalışmalarında özellikle kendi yöremde yaptığım e, bir, bir iki e, slide göstermek istiyorum. Geleneksel toprak işlemede yöremizde pulluk, kültivatör veya sulu şartlarda diskaru, ki bu kuru şartlarda olduğu için ben kültivatörü verdim, kombikür ve mibzer uygulanmaktadır. Bu sistemin tarla filiz çıkışlarını görmektesiniz. Bu buğdaydaki tarla filiz çıkışı ve buğdaydaki ürün hasata yakın kısımlarda. Buradaki Macar fiili görmektesiniz ve hasata yakın kısımdaki durumu. Biz azaltılmış toprak işleme sistemi kurduk. Burada iki tane yapmıştık. Bunların biri ağır kültivatör ve kombikürü mibzer. Üç makine vardı. Buradaki sonuçlarımızda işte tarladaki atıkları görmektesiniz. Azaltılmış ikideki. Bu buğdaydaki e, tarla filizlerimiz, ürünümüz. Bu da tarladaki Macar fiillerini görmektesiniz. Bu da daha sonraki kısmı. Bir de kuyruk milinden hareketini alan, e, toprağı dikine işleyen dik rotavatör, rotavatör ile direkt e, mibzenin girdiği, iki makinenin girdiği toprak işleme sistemini görmektesiniz. Burada da tarlada çok az bir alan işlenmekte. on beş, on üç on dört santim verim e, işlenmiş işlenmemiş alanı görmektesiniz. Burada da tarla filizlerini evet görmektesiniz. Buradaki tarla filizleri, ürün, buradaki fiilleri ve inanın bu resimler hepsi aynı anda çekilmiş filizler. Buradaki tarla filizin daha yüksek olduğunu görmektesiniz. Bu da ürünün kendisini görmektesiniz. Doğrudan ekim makinesi için özellikle yurt dışından ithal edip getirdiğimiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, özellikle bu iş için kullanılan makinayı denedik. Çapa, e, balt, çapa ayaklı bir makina. Bununla da tarlada ekimimizi yaptık. İşte resimlerini görmektesiniz. Bundan da yapılan çalışmada, evet şurada gördüğünüz e, Macar fiğ tohumları, bunlar da işlenmiş alan. Evet, buradaki anızı görmektesiniz. Anız içindeki buğdayları görmektesiniz. Ve buradaki buğday e, tarlasından bir görünüm. Bu da Macar fiğin tarla filiz çıkışlarını görmektesiniz. Tarladaki atıkların ya da işte anızların ne kadar oranının yüksek olduğunu görmektesiniz. Bu da verim. Şimdi size e, burada bir iki de e, veri vermek istiyorum. Karbondioksit değerleri hakkında. E, biz özellikle topraktan salınan karbondioksit miktarlarını ölçtük ve şu anda ölçüyoruz. Ve burada hasat toprak işlemeden sonraki karbondioksit verimlerinin oranlarında doğrudan ekimin özellikle geleneksel toprak işlemeye göre daha çok az olduğunu, istatistiksel olarak da çok büyük fark oluşturduğunu, hasat sonrası ise bu değerin iki yüz doksan üç mikromola kadar çıktığını ve ortalama olarak da incelediğiniz zaman aralarında en düşük karbon salınımının doğrudan ekim olduğunu, bunu azaltılmış toprak işlemenin devam ettiğini görmektesiniz. Bu çalışma şu anda, bu veri şu andaki yapılan çalışmadan kaynaklandı. Bu alttaki alt konular e, yürümekte olan projemizde gübre kısıtlarını göstermektedir. Gübre G N gelen e, normal bir gübre, G bir yüzde yirmi azalttığımız, G iki de yüzde kırk azalttığımız gübre miktarı. Burada gübre, gübrelerin karbon salınımı etkisinin olmadığını fark ettik. Bunu da buraya vermek istedim. Bundan sonraki çalışmalarda belki bir altlık olur. Daha sonra biz traktörün egzozundan yakıt esaslı karbondioksit salım değerlerinin varyans analizlerini yaptık. Burada da geleneksel toprak işleminin neredeyse doğrudan ekimin iki katından daha fazla olduğunu görmektesiniz. Yine istatistiksel olarak da en düşük e, farkı doğrudan ekimin oluşturduğunu, ayrıca özgür karbondioksit emisyonunda da yine doğrudan ekimin e, Geleneksele göre iki katından daha düşük e, olduğunu görmektesiniz. Buradaki bir de yakıt tüketimlerinden bahsetmek istiyorum. En büyük girdilerimizden e, olan gübreden sonra ki özellikle enerji girdilerinde de en yüksek girdiğimiz gübredir. Daha sonra yakıt tüketimi gelmekte. Bu yakıt tüketimi hektara litre olarak geleneksel toprak işleme elli beş litre olurken doğrudan ekim yirmi altı nokta yedi litre olarak elde edilmiştir. Bir ton buğday üretmek için geleneksel toprak işlemede on bir buçuk litre mazot tüketilirken doğrudan ekimde dört nokta yedi litre yakıt tüketilmiş. Bir litre mazotla geleneksel toprak işlemede seksen yedi nokta altmış bir kilogram buğday elde edilirken bu doğrudan ekimde iki yüz on üç kilograma kadar çıkmaktadır. Burada şunu bahsetmek istiyorum. TAGEM olarak koruyucu toprak işleme çalışmalarında ilk olarak agronomi bazında doksanlı yıllarda başlamış. Daha sonra bu sistemlerin teknik ve ekonomik yönden de araştırmaları yapılmıştır. Bu sistemlerin ülkemizin hangi bölgelerinde çalışabileceği çalışmaları yapılmış. Daha sonra bu sistemler yağışa dayalı koşullarda nadası azaltıp ya da ortadan kaldırabilir miyiz çalışmaları yapılmıştır. Özellikle Erzurum koşullarında çok güzel sonuçlar alınmıştır. Daha sonra toprağın yanında çok önemli bir girdi olan suyun azaltılabilir mi diye kısıt çalışmaları yapılmıştır. Burada da çok güzel ve uygulanabilir sonuçlar elde edilmiştir. Bunun yanında e, sorunlu alanlarda, özellikle tuzlu alkali alanlarda bu sistemler hem gübre kısıtını hem de tuzluluğu elimine edebilir miyiz diye çalışmaları başlatmış, başlattık. Ve buradan da çok önemli sonuçlar elde ettik. Birisini sizlere paylaşmak istiyorum. Bu çalışma şu anda devam ediyor. Biz denemeye başladığımız zaman sıfır nokta altmış dokuz olan, yüzde altmış dokuz, sıfır nokta altmış dokuz olan tuz oranı her üç, iki, üç konuda da bunlar e, hasatta yeniden ölçtüğümüz zaman geleneksel toprak işlemede yüzde sıfır nokta otuz ikiye düştüğü, e, azaltılmış toprak işlemede on dokuza, doğrudan ekimde de bu tuz oranının on ikiye düştüğünü, yüzde on ikiye düştüğünü fark ettik. Ve bu da toprak işleme uygulamalarının tuzdaki elemine edişini doğrudan ekimin lehine bunu e, şu anda ölçmüş bulunuyoruz. Bu çalışma şu anda devam ediyor. Önümüzdeki yıllar daha bir güzel bir şekilde sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Bizi toprağı korumaya çalışan araştırmalar yapmaktayız. Burada hem koruyup hem de onarmak gerektiğini daha iyi anladık. Özellikle bu çalışmada ben bunu daha iyi anladık ki e, bu onarıcı tarım, e, koruyucu toprak işleme onun altında bir segment olarak gözükmekte.
Biz de şu, bundan sonraki araştırma gruplarımızda da bu onarıcı tarımı da dikkate alarak bunlar e, ve başka konular, konu uzmanı arkadaşlarla da bu konularda ne yapabiliriz? Grubumuz bu tür çalışmaları yönlenebilir mi diye e, çalışmalarımızı özellikle artmasını ve Ankara'dan da destek alacağımızı umut ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.